Uçurum gözlerine baktım sensin. Prangalarca boynuma taktım sensin. Dağ gülleri gibi gibi hasret çektim. Her gece uyku diye yattım sensin. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Ah, belalım.
Murat. Dön, gel böyle dön. İyi misin?
Kalbim duracak.
Değil değil, bayılacak.
Kalbin duracak.
Buraya ne zaman gelirsem, ne zaman mikrofon olursa Türkçeyi unutuyorum. Hiç öyle yani, çok heyecanlanıyorum.
Çok heyecanlanıyorsun.
Bilmiyorum neden.
Boş ver artık heyecanı falan. Almanya'da yeniden bir yaşamınız ve hayatınız başlıyor. Artık evli bir adamsın. Evli bir kadınsın. Sevdiğin adamla nikah masasına oturuyorsun.
Evet, çok mutluyum. Sonunda.
Ben bizimle olamayan Almanya'dan abim, babam, yengem, Azerbaycan'daki baldızlarım ve oradaki annem gelemediler. Hepsine çok çok selam söylüyorum.
Ama bir düğün yapılacak mı Almanya'da?
Yapılacak, yapılacak.
Orada yapılacak.